Of, of. Derdim oldu, anneme açıldım. İş kurdum, yurt dışına açıldım. Su derindi, korkmadım. Gene de açıldım. Bir sana açılamıyorum be Hande. Şair olsam tüm kelimelerimi sana harcamıştım tek bir şiirde. Dize olsam sana kafiye olurdum son nefeste. Açılıp da konamıyorum ki yanına. Kanatlarım hapiste. Ne zaman sana adım atacak olsam cesaretim kafeste. Ah benim güneş doğmasa da açan güne bakanım. Mala vuruyorum duvara. Kendimi içeri sıvıyorum. Belki sen bir adım atıp da gelirsen Ekim'e kadar, gelmezsen de...
Kanca daldın bayağı.
Dalmadım. Ruhumu dinlendiriyorum. Getir bir büyük, başımızda bir büyük bulunsun. Çocuklar yetim kalmasın.
Her sabah uyandığım anda aynadan bir çift göz bakar bana çok uzaklardan. Ellerinden teninden akar yağmur gökyüzüne, yıldızlar uçuşur pencereme, adın her hecemde. Deli eder beni bu düşler, güneşe yağmur yağdırmak gibi bu ayrılık. Her Baktığın zaman bana ah nice güneşler doğuyor. Gülüşün güneşim gibi neden hep akşam oluyor? Her baktığın zaman bana ah nice güneşler doğuyor. Gördüğüm günden beri günüm gecem içim kanıyor.
Katayım mı?
Gerek yok. Ben manuel hallederim. Ne oldu, sen niye ağlıyorsun?
Yok, o sinek kaçtı gözüme, o çıkmadı lanet.
Atma göze sinek kaçma olayı 80'lerde bitti.
Yok tamam, o şey, devam edelim mi?
Akıt.
Ve sıra geldi vizesi kalkan kalkmayan ülkeler sorularımıza. Vizesi kalkan ülkelerle aranız nasıl?
Kalktıysa giderim.
Peki o zaman başlayalım. Filipinler, İngiltere, Bahamalar, Çin, Rusya.
Kalktı. Kalkmadı. Kalktı. Kalkmadı. Kalktı. Kalkmaz mı?
Ne olacak o zaman?
Kalktıysa gidelim bir tur.
Yeşilçam erotik furyası ile ilgili düşünceleriniz neler?
Saygı duyduğum bir sanat dalı. Aydemir Akbaş özel ilgi alanım.
Bravo. O zaman başrol oyuncularını sayacağım. Siz de hangi film olduğunu söyleyeceksiniz bana. Hazır mısınız?
Akıt gelsin.
Mete İnselel, Emel Özden, Yeşim Yükselen.
Vur davula tokmağa.
Aydemir Akbaş, Zerrin Egeliler, Semra Uçar.
Öttür kuşu Ömer.
Bravo. Hadi Çaman, Melek Görgün, Karaca Kaan.
Fırçana bayıldım boyacı.
Kazım Kartal, Neval Seval, Sema Nurdan.
Badanacılar.
O zaman Yeşilçam'dan devam ediyoruz. Memnun muyuz?
Hı.
Kafası sıkışan nerede?
Müjdar. Orman.
Hangi orman?
Belgrad.
Kim sıkıştırdı?
Faruk Peker.
Saksı.
Erol Büyükburç.
Diğer saksı.
Doğuş.
Bravo. Yeşilçam sorularını geride bıraktık. Çok iyisiniz. Hemen alakasız bir konuya geçiyorum. Aynen devam. Uzak Doğu'yla aranız nasıl? Efendim?
Tai, Kamba, Kanca, Tayindoa, Alikodemez, Van Direction, Zayn Malik, Liam Payne, 26, Rocco Siffredi, 24, Takai Desu, Deep Throat.
Wow. O zaman bu ne?
Çi, yaşam gücü.
Sadelik mükemmelliğe giden yoldur. Kimin lafı?
Bruce Lee.
Başkasını sevem derken seni çok seven ben oldum.
Kahtalı Mıçı.
Bravo.
Kahtalı Mıçı özel ilgi alanım.
O zaman geldik temizlik sorularına. Sık yıkanır mısınız?
Yok yıkanmam ben, manda gibi yaşıyorum. Kim hazırlıyor bu ön soruları?
Ben doğaçlama şey yaptım. O bir kimse hazırlamıyor onu.
Doğaçlama, metne sadık kal.
Tamam. O zaman ben devam edeyim.
Sabunla akıt gelsin. <laughs>
Güzel kelime oyunuydu o. Hapishanede domalaynen yere ne düştü?
Sabun.
Eğilip alırsan ne yapmalı?
Fena. Eğilmeden böyle direkt almalı.
Tellaklı banyo.
Hamam.
Burjuva kaplıcası.
Spa.
Böyle meyilline düşerse <laughs> helal olsun.
Spam.
Ter dökmek istedin, zamanın az.
Buhar odası.
Zamanın çok.
Sauna.
Bu sauna deyişiniz falan yabancı kökenli bir kelimedir sauna. Yabancı dile bir hakimiyetiniz var sizin. Biliyor musunuz hiçbir yabancı dil?
Rusça özel ilgi alanım.
Konuşuyor musunuz, anlıyor musunuz, sadece yazıyor musunuz? Ne alemde Rusçanız?
Zamanla kendi tarzımı oluşturdum. Sadece Ruslar anlıyor. Biz bile anlamıyoruz. Ben bile anlamıyorum yani.
Ben gıpta ediyorum böyle yabancı dile hakim konuşabilen insanlar. Vallahi ben de sizin yerinizde olsam ben de gülümserdim bu duruma.
Yok, ben ona gülmüyorum.
Neye gülüyorsunuz ya?
Aman mor koyun, meler gelir, haydi de mor koyun, meler gelir, aman içinden geçer gelir, haydi de
Никакой нежности, хочу бросить его.
Gelin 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 gelin. Geçin şöyle.
içinden.
Jacuzziye geldik. Oturun, eğlenin şöyle gelin. Bugün de sıfatınız düştü sizin. Yediğiniz önünüzde, yemediğiniz arkanızda. Tek istediğim iki güler yüzle. Ne yapıyorsun lan sen?
Harlıyorum.
Su kat dedim mi ben sana? Zaten sıcak, eskisinden beter olacak. Çeneye bak lan. <laughs> Gülün lan siz de.
Takiye viye. Es ettin söpre breştin buranın.
Он сказал баран. Так и на самом деле же баран.
<laughs> Nadya Dörkena Saborkena. Da bakar.
Mevlana бы увидела, не позвала бы.
Ne oluyor? Neye gülüyorsunuz? Ne konuşuyorsunuz lan?
Her açıdan mükemmel bir adammışsın. Senin gibisini görmemişler.
Doğru demişler.
Narga mudun ricila vuşkilata
Да его в Фейсбуке папа они даже не добавит.
Na, burgena to işte barata Squirtle, Bulbasaur, ne baştan orada Pokemon.
Премьер-министр был, узнал, запретил бы рожать.
Да он даже во «Властелине колец» без грима может играть.
Ya.
Да если бы он был бы полицейским, преступность бы меньше стала.
Şimdi ne dediler?
Senin gibilerinden var ya, onların ülkesinde yokmuş biliyor musun? Yani sen var ya, ülkelerine gitsen bunların orada senin heykelini dikerler, adım atamazsın böyle poz vermekten.
Doğrudur. Memlekette de söylerler. Her açıdan farklıyım ben.
Ne bu işte ne işte burası ne to ne da işte oraya bu Photoshop. <laughs>
Да если бы он был моим сыном, я бы его в паспорт себе даже не записала бы.
Kendin gibi kocaman bir yüreğin varmış. Yani sonsuza kadar dinlemek isterlermiş o yüreği.
Doğrudur. Duygusal yanım en baştan çıkarıcı silahımdır.
Ты такой милый. Может, дашь мне свой номер телефона? Мы живем в одном доме.
Niyet. Bu işte ne umarı keste burası etik.
Ne oluyor la? Neye bozuluyor bunlar?
Bilmiyorum. Anlamadım sonra. Şiveleri kötü. Size kolay gelsin. Smartista, notra boşta ne var bıl bıl. Smordi, drıstı, bu işte ki barada işte bu. Daha ya.
Был бы полем, не засадить.
Deyip, dört ke boşta böyle. Evet.
Bu zaz gorduşka, дайте меня, мальчик.
Ha, dört bu da ne de burası ne?
Ya, пожалуйста, заз бурдушка, Сергей.
Ze işte norzi meşutun dize burke pravşka.
<laughs> Ya дай, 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 дай.
Ya diye da ta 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 ta.
Мама Люба, да, да, Yayındayız. Pardon. Girdik. <laughs> Çok güzel hatıraymış Sayın Kanca.
Ne oldu? Hatıranın içinde kızları duyunca bir hareketlenme oldu sende he?
Ne alakası var canım? Yok öyle bir şey.
Yok yok. Bir şey oldu sende tombiş.
Ya böyle bir ufak bir şey. Bu arada Rusçanız harikaymış sizin.
Yani.
Ve şimdi sıra geldi Orta Dünya sorularına. Orta Dünya ile aranız nasıl Sayın Kanca?
Tek yüzük hepsine hükmedecek.
Bravo. Yüzüklerin Efendisi'ndeki onu bir merak ediyorum. Onu bir söyleyin bana. Yüzüklerin Efendisi'ndeki o yüzük sizde olsaydı ne yapardınız o yüzükle?
Kapalı çarşıda okuturdum tombiş.
Arkadaş paranın içinden geçti hala.
Ne mırıldan?